Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye taksitli zam öneri ve talebimiz kamuoyunda çok büyük bir ilgiyle karşılandı. Bildiğiniz üzere yirmi bin T L alan bir emekli, otuz bin T L alan bir emekli, elli bin T L alan bir emekli ve altmış bin T L alan bir emekli nasıl taksitli bir şekilde zam alarak daha iyi bir, evet daha iyi bir konuma ulaşacak? Yani bütçede yorgunluk oluşturmadan, bütçeyi sarsmadan bu zam nasıl alınacak? İşte bu zam dediğimiz gibi bu formülle alınacak ve yıllık dengelemeye ve yeni bir bütçeye gerek kalmadan bütçeler arası bir alışveriş yapmaya ve devire gerek kalmadan gerçekleşecek. Bunları niye anlatıyorum? iki bin yirmi yediye gerek kalmadan, iki bin yirmi yediye geçmeden bu adımların atılacağına inandığım için atıyorum. Ve iki bin yirmi yedi olmadan taksitle yıllık örneğin altmış bin lira, altmış bin lira belirlediler ve bunu on iki aya bölüyorlar. Hükümet belli kalemdeki ürünleri tabii ki kendi vergilerini ve getirilerini hesaplıyor ve bunun sonucunda tabii ki bütçede oluşan bu kaynakla her ay taksitle veriyor seyyanen zammı. Örneğin altmış bin lira belirlediği bir zammı beş bin lira, evet beş bin lira olarak veriyor. Yani bu da önemli. Böylelikle emekli nakit likidite sıkıntısını biraz olsun gidermeye çalışıyor. Böylelikle ne olacak? beş bin lira kazanım sağladığında emeklinin en düşük maaşı yirmi beş bin liraya çıkacak. Böylelikle avantajlı bir durum ortaya çıkıyor. Bir taraftan yirmi beş bin lira alan emeklinin maaşı otomatikmen otuz bin liraya çıkacak. Ya bakın, bütçeye yük olmayan önerilerde bulunuyoruz. Şimdi emekli burada maliyetini, özellikle kazanımını arttıracak önerilerle karşı karşıya. Yani bir nevi kaynak yok eleştirilerini önüne alıyoruz ve kaynağı ispatlıyoruz ve bunun nasıl verileceğini söylüyoruz. Emekliye aylık, evet aylık taksitle bu zam verilirse emekli tabii ki hesaplamasını, tabii ki yoğun bir şekilde bu konudaki vereceğini alacağını hesaplamasını çok daha rahat yapmaya başlayacak. yirmi beş bin yeter mi? Bu koşullarda tabii ki yetmez. Ama bir sonraki zamda totali etkiler. Yani bu zam totali yüzdeyi etkiler. Örneğin yirmi beş bin lira alan bir emekli otuz bin lira aldığında yüzde yirmide altı bin lira zam alacak.
Düşünün. Yani bu onun bir nevi bir dahaki zamda eline geçen tutarı arttıracak. Maaş arttıkça yüzdenin etkisi artacak. Maaş diplerde kaldıkça yüzde maaşı daha aşağı çekecek. Bir nevi etkileşim bu. Yani burada emekliye muazzam bir öneri getirdik. Bakın ne hamaset var, ne çekişme var, ne bu konuda yanlış bir tutum var. Emekliye taksitli zam şu anda emekliye zammı getirecek tek formül. Farkımız ne? Hazineye yük getirmeyecek uygulanabilir planlarla mucize gibi gördükleri emeklinin hakkına kavuşmasını sağlamamız. Bunu sağlıyoruz. Sağlamaya da devam edeceğiz. Ama her zaman söylüyorum, emekli de burada hakkına sahip çıkacak, yayınlarda yoğun bir şekilde bu çözüm önerilerini destekleyecek. Bunu yaptığı takdirde her şey çok daha farklı olacak. Diyorum, paranın değeri düşerken daha çok maaş almalısınız. Bu bir nevi sizin hayata tutumunuzu sağlar ve böylelikle bu adım gerçekleşir. Mecliste eylemler var, S T K'larda eylemler var. Halkta bu konuda yoğun talep var. Siyasilerden yoğun bir şekilde talepte bulunuyorlar. Durdurak bilmeyen, durulmayan bir su var. Bu su tabii ki artık çözüm isteyen bir su. Bu havuzun artık dolmasını isteyen, sabrın artık bir kıymet harbiyesinin kalmadığı, her şeyin tükendiği ve bir şekilde alım gücüne destek verilmesi gerektiğini belirten duyarlı ve güçlü bir çağrı. Böylelikle her şeyin çok daha ilerlediği, farklı bir şekilde şekil aldığı bu günlerde emekli için muazzam bir adımın kapısı aralanıyor. Emekli çok acı çekti diyerek, emekli çok sıkıntılar çekti diyerek her şeyi yeniden anlatacak değilim. Bir zammın bütün yılda alacağı zammın önüne geçtiğini söyleyerek sizin bildiğiniz şeyleri size anlatacak da değilim. Artık vaktin sonu geldiğinden, adımlar atılması gerektiğinden bunları size açıklamak istiyorum. Emekli kararını verdi. Emekli diyor ki bu pahalılıkta benim artık nakide ulaşmam gerekiyor. Banka ve diğer alanlarda yaptığı harcamalarla yaşadığı sıkıntıları bir bir anlatıyor emekli. Böyle anlatıyor çünkü diyor ki ben burada muhatabım hükümet. Ben yeteri kadar sabrettim, işçi ve memur sevindirildi. Birçok tabii ki sözleşmeli kadro aldı. Ben ise şu anda bir sorunum var, maaş sorunu. Aylık bağlama oranı sorunundan kaynaklanan bu sorunu zam vererek çözün.
Haklı mı? Vallahi sonuna kadar haklılar. Ne olursa olsun haklılar. Alıyor parayı, sayıyor, bakıyor ki yetmiyor. Yetmedikçe de tabii ki morali bozuluyor. Dolardaki artışlar bir ara, altındaki artışlar bir ara, hep bir nevi pahalılığı köpürtürken burada emekli sahada nasıl bir adım atacağının derdinde. Maaş sonu hesap ettiğinde parayı daha hesap edemeden hesap bitiyor. Yani kira varsa zaten eyvah diyeceğiz. Başka bir çalışan veya emekli daha olsun diyeceğiz. O da ekmek ve peynir veya malzeme alabilmesi için buzdolabına. Yani durum bu kadar kritikken tabii ki değerli hükümetten ve yetkililerinden beklentilerimiz de artıyor. Bu konuda değerli emeklilerimizin, o güzel emekçilerimizin haklarının teslimini bir an önce iple çekiyoruz. Alın size muazzam bir öneri, yeniden enerji ve sinerji, yeniden bu işe ışık tutmak ve çözüme yeniden bir ilham verdik. Yani taksitli aylık zam, yani aylığa taksitli zam, toptan para çıkışına gerek kalmadan bütçe gereksinimlerine göre bir zam oluşturma ve hayatın pahalılığına göre otomatik mobil zam, bir nevi enflasyon oranına göre emekli zammına daha erken kavuşmalı ve bu da önemli bir artı aslında. Bunun yanında bu da etkilenebilir. Emekliye vergi affı da gelmeli, aldığı her üründe kullandığı banka kartıyla, kredi kartı olsun olmasın, banka kartıyla bile otomatik vergi alınmamalı. Aldığı her şeyi daha ucuza alabilmeli. Böyle bir pozitif ayrımcılığı aynı gemide yaşadığımız için hak ediyor emekli. Gelin size öneriyi sunduk. Evet, bu anda artık önemli bir karar verdik ve bunun sonucunda olacaklara tabii ki büyük gayret ediyoruz. Yoğun bir şekilde beklenti içerisindeyiz. Ufak bir zammın etkisi yok gerçekten. Güçlü ve etkili bir zam verilmesi gerekiyor. Bu tabii ki önemli bir artış. Emekliye taksitle para derken bunu kastettik. Evet, bunu söylemeye devam edeceğiz. Emeklinin haklarını korumaya devam edeceğiz. Her zaman da böyle olacak. S S K Bağkur emeklileri, memur emeklileri. Sizi ilgilendiren konularda yine haberlerim var. Lütfen abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.